Herkese iyi akşamlar efendim. Uzun zamandır burada yayın yapmıyoruz. Canlı yayın yapmıyoruz. Normal yayınlarımız da biraz azaldı. Hadi biraz sohbet edelim ve bu yayınların sayısını arttıralım sizlerle. Ne dersiniz? Şu an sıfır gözüküyor. Sıfır mıyız? Gelen var mı? Burada mısınız? Bir görmek istiyorum. Rize'deyim efendim. Rize'de bugün e, üçüncü günüm. Yanılmıyorsam. Hayır, ikinci günün akşamındayım pardon. İkinci günüm ve yaklaşık bir üç gün daha buralardayım. Hatta dört gün daha buralardayım. Sonra döneceğim Antalya'ya doğru. Rize gastronomisi hakkında e, ne bulabilirsem sizlere anlatacağım. Tabii ki burada tarım güçlü. Özellikle çay ve fındık tarımı bölgeye büyük bir katma değer sağlamış. Dolayısıyla böyle bir e, burada katma değerli bir ürün var. Onun ötesinde zaten burası bir e, Karadeniz'e göre en iyi gastronomi merkezi. Yani Karadeniz'i baz alırsak. Neden? Çünkü burada esnaf lokantaları var. İşte liman lokantası, huzur lokantası, durak lokantası, lale lokantası, e, pideler var, pideciler var ve burada tabii olmazsa olmaz muhlama var. Bu geçen gün olmazsa olmaz lafını duymak bile insanları kötü hale getiriyormuş diye bir yorum görmüştüm. Çok gülmüştüm buna. Gelen arkadaşlardan ricam bir beğeni tuşuna basmaları. Şöyle bir sayımızı arttıralım. E, Rize'deyim. Dediğim gibi başından beri burada e, hem Rize gastronomisini, Barış Aydın hoş geldin. Hem Rize gastronomisini konuşacağız hem de yeni yerler keşfetmek istiyorum. Ne yaptık? Yeni formatımızı gördünüz mü bilmiyorum. Burada e, bu formattaki amacımız nedir? Bu formattaki amacımız şu. Daha önce keşfetmediğim yerlere gidebilmek. Çünkü artık şehirlere gidiyorum ve hep aynı restoranlara gidiyorum. Bu da benim hoşuma gitmiyor. Dolayısıyla sizlerin de hoşuna gitmiyordur muhtemelen. Yeni yerler keşfetmek istiyoruz. Yeni e, mekanlar görmek istiyoruz. Dolayısıyla bununla ilgili böyle bir formata başladım. İzlediniz mi videolarımı? Bu arada beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Ee, yeni videolarımda dediğim gibi daha önce bu formatı Gümüşhane'de, Bayburt'ta, Trabzon'da, Afyon'da, e, Van'da, Bursa'da yaptım. E, Gökhan Antalya hoş geldin. Şimdi de bunu e, Rize'de yapıyorum bu formatı. Sokağa çıkıyorum, insanlara soruyorum bu şehrin en güzel yemeği nedir diye. Onlar da e, farklı mekanlar söylerlerse çok hoşuma gidiyor. Mesela Trabzon'da bunu yaşamıştık. Çok teşekkürler Barış Aydın, çok sağ ol. Trabzon'da bunu yaşamıştık. Trabzon'da daha önce hiç gitmediğim bir, birkaç tane mekanı keşfetme fırsatı doğmuştu bu sebeple. Yine Afyon'da farklı bir mekan keşfetmiş olmuştuk. Arkadaşlar beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. <laughs> Ben bunu videolarda çok söylemiyorum ya. Videolarda da söylesem aslında bu beğeni sayıları artacak ve izlenmelerimiz artacak diye düşünüyorum. E çünkü aynı videoyu Facebook'a attığımda atıyorum yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin, dört yüz bin izlenirken Serdar Sezer Tirebolu'ya selamlar. Yakınım efendim. Ben de Rize'deyim. Ee, YouTube'da artık bu sayı biraz düşmüş gibi oldu. Sakarya'da meşhur Hacı Bekir'e gitmezseniz sevinirim. Çünkü normalde böyle bir hizmet yok. Orada daha iyi yerler var Sakarya'da. Neresi mesela İbrahim Bey? Ben çünkü Sakarya'daki bütün e, ıslama köftecileri denedim.
Merhaba, hava nasıl Rize'de? Ekim'de gezilir mi? İki gündür e, çok sıcaktı. Ya çok sıcaktı, yani sıcaktı beklen, beklenene göre. Ama bugün yağmur yağmaya başladı ve çok güzel bir yağmur yağıyor. Çok keyifli. Yarın ne olur bilemem. Gelen arkadaşlar bir beğeni tuşuna basarsa çok sevineceğim. Gölhisar yedi saniyede pişen kavurma nasıldı? Yani abartılacak bir durumu yok. Güzel de yenir. Geçerken yenir ama böyle illaki gidin, mutlaka gidin denilecek bir yer değil. Editleri ben yapıyorum, evet. Amatör değil mi? Çok amatör. Bu konuda e, eleştiriye açığım. Çünkü güzel olmadığını ben de biliyorum. E, çünkü hem çek, hem montajda, hem konuş, hem ye biraz zor olabiliyor. Geri yolda güzergah ne tarafta olacak? Uçakla geldim, uçakla döneceğim. Ee, selamlar Ayhan Bey. Berlin'e gel, gelin, çok fazla dünya mutfağı lezzetleri var, deneyin derim. Gelmiştim daha önce. üç dört gün kalmıştım orada. Ee, vizem var. Tekrar gelebilirim. Benim fikrim benim ilgilendirmez. Hoş geldin. Bütün videolarda yorumlarım var. Çok teşekkür ediyorum sana. Eyvallah. Hoş geldin ev, ev, evine o zaman. Ee, sağ olsun birçok böyle aranızdan dostlarım bütün videolara yorumlar yapıyorlar. Destek olsun diye e, birçok şey yapıyorlar. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, yirmi iki kişiyiz. altı beğeni var. Biraz şu beğenileri sayı, sayısını arttırırsak bu sayımız yüze iki yüze çıkacağını eminim. Daha önceki e, canlı yayınlardan geri dönüş vereyim size. Erhan Diçkan selamlar. Son dönemdeki videolarınızda aklımda en çok kalan Gümüşhane'de döner yediğiniz yer oldu. Güzel yerdir bu arada. Ee, açıkçası bu senenin bana göre en güzel yediğim yemeği e, Alaşehir kapaması. Şimdi ben her sene bir yemeği çok övüyorum. Çok, yani o yemek beni çok heyecanlandırıyor. Çok lezzetli buluyorum ve o sene hep o yemeği anlatıyorum. Mesela iki bin yirmi dördün en sevdiğim yemeği neydi biliyor musunuz? Palu tava. Evet, Elazığ'ın palu tava yemeği benim için çok iyiydi. Almanya'da geldiğiniz zaman mutlaka birkaç, birkaç hafta önceden haber edin hocam. Ben sosyal medya kullanmıyorum ama mutlaka N R V eyaletini gezdirmek isterim. Hollanda yakın bana. Ee, bu ay sonu muhtemelen önce bir Nice'e gideceğim Fransa'ya. Ardına bir Mallorca yapacağım. Sonra New York ve Los Angeles var. Ardına Almanya'yı düşünüyorum. Ee, yani Kasım sonu, Kasım ortası gibi düşünebilirsiniz. Berlin'e gelirseniz görüşmek isterim İnşallah. Tabii ki ben seve seve. Orada bayağı bir geldiğimde e, Türk dostlarımızla görüşüp sohbet etmiştik. Çok keyifliydi. Herkes hoş geldi arkadaşlar. Yeni gelenler bir beğeni tuşuna basarlarsa çok sevineceğim. Ee, böyle bir durum söz konusu. Tokat kebabı favori değil mi? Sonra gelelim iki bin yirmi üçe. Tam da ben onu söyleyecektim. Ağzımdan aldın. iki bin yirmi üç senesinin en sevdiğim yemeği Tokat kebabı. Tokat kebabı muhteşemdir. Ama Palu tavayı bir anlatalım ya. Palu tavayı ben ilk e, Palu'da Çebiç'ten, yani keçinin genç olanına çebiç deniyor. Çebiç'ten yedim. Sadece iki şey var yemeğin içerisinde. Et ve biber. Ama o biber öyle lezzetli ki ağzınızın suyu akar. O kadar çok güzeldi. Ya ağzım sulandı.
Önceki sene de en güzel yemeğimiz tabii ki Tokat kebabıydı. Tokat kebabı neden bu kadar güzel? Birincisi Karayaka kuzusundan yapıyor bazıları, hepsi değil. Ama diğer yapanlar da güzel bir kuzudan yapıyor. E, çekirdeksiz ve acı olmayan bir patlıcandan yapıyorlar. Kömürcü Hasan hoş geldin. E, domates o bölgenin domatesi, patates o bölgenin patatesi ve Ali Emlek hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ali Emlek de bu kanalın en büyük destekçilerindendir. Her videonun altında yorumunu görüyorum. Destek yorumunu görüyorum sağ olsun. Ee, sonra sarımsak. Sonra hepsi aynı şeye geliyor. Ardına o akan kuyruk yağını üzerine döküyorlar. Tamam mı? Öyle bir lezzetli hale geliyor ki. Ama onun da mevsimi var. Her zaman en iyisini yemez. Temmuz, Ağustos, Eylül. En iyi Tokat kebabı yenebilecek mevsim. Dolayısıyla o zamanlar oraya gidip Tokat kebabı yemek gerekir. Tokat'a gitmek gerek diye zaten Evliya Çelebi demiş zamanında. Öyle bir durum var. Arkadaşlar yeni gelenler bir beğeni tuşuna basarsa çok sevineceğim. Sayımız ufak ufak artıyor. Şöyle bir yüzlere iki yüzlere çıkartalım. Yani her seneye bir yemek veriyor, şey veriyorum. Dediğim gibi e, bu sene Alaşehir kapaması, iki bin yirmi dört Palutava, iki bin yirmi üç e, Tokat kebabı, iki bin yirmi ikide yanılmıyorsam Niğde'nin borsa örmesi. Zaten her yemeğin mevsimi yöresi çok doğru Barış Aydın. Bak bu konuda e, muazzam bir e, algı oluştu bende bu sene. Sicilya'ya gittik biz. Haziran ayında Sicilya'daydım. Belki o videoyu izlediniz, izlemediniz bilmiyorum. Sicilya'da gittik. Bize çok övülen bir otel vardı. Otelin de ev yapımı fermente üzüm suyu varmış. Tamam mı? Çok çok övdüler. Gittik. Fermente üzüm suyunun yanına dedik ki e, meyveler getirir misiniz bize? Meyve geldi. Sadece siyah erik. Büyük erikler oluyor ya. E, ondan sonra geldi erik. Ya dedik ki arkadaş üzüm yok mu? E mevsimi değil ki diyor. Çilek yok mu? Çilek de mevsimi yok. Mevsimi değil dedi. Arkadaş düşününce çok haklı adam. Ya bir de işin ulvi tarafını da düşünmek lazım. Ya Yüce Rabbim bize kışın domates yemeyin diyor. Vermiyor bize domatesi. Biz niye serada e, pestisit basılmış, ilaç basılmış domates yemeye çalışıyoruz? Biz niye çileği on iki ay bulabiliyoruz? Neden? İtalyan yemiyor. Yemiyor adam ya. Adam diyor ki bu mevsimde çilek yok, ben niye yiyeyim? Doğalı değil zaten. E, Yüce Rabbim de vermemiş zaten o meyveyi sana. Yeme. Yemeyelim. Ben gerçekten bu konuda artık hassas davranmaya çalışıyorum kendi adıma. Yani domates kış yemeği, kış mevsiminde çıkan bir ürün değil. Yemeyelim. Yemeyelim ya domatesi. Yemiyorduk zaten eskiden. on sene öncesine kadar kışın domates yemiyorduk. Ne varsa onu yiyorduk. Buna da odaklanmamız gerekiyor. Tokat kebabı yiyecek para ne arar kral. O kadar haklısın ki. Gıda enflasyonunda buralardayız maalesef. Dünya lideriyiz.
seksen bir iller, ilde binlerce gizli kalmış mekan var. Bunları tanıtmak en azından halka uygun bütçeli mekanlara biraz daha ağırlık verirseniz. İnanın Hasan Bey, e, iyi, iyi yemeğin maalesef uygun fiyatlısı yok. Yani maalesef yok. Üzülerek söylüyorum. Ben de çünkü yüzde doksanını hesap ödüyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben fişi de gösteriyorum yayın sırasında sizlere. E, yok maalesef yok. İnanın yok. Yani iyi bir kebabın, iyi bir e, dönerin, iyi bir yapılmış ev yemeğinin maalesef e, ucuzu yok. Yani üzülerek söylüyorum size, yok. Seni severek izliyorum. Vallahi inan çok teşekkür ederim Muammer Haşimoğlu. Görüyorum yorumlarını. Sen de kanalın en büyük destekçilerinden birisin. İstanbul'da ne zaman Rom şubesi açmayı düşünüyorsun abi? Açarsan hangi ilçede düşünüyorsun? Ya açıkçası Rom İstanbul'da biraz bu ara zor açılır. Ee, açıkçası biz açmıyoruz bu arada. Franchising veriyoruz. Bizim o kadar bir bütçemiz yok. Bir dükkanın açılması sekiz ila on iki milyon arasında patlıyor. Öyle bir bütçemiz yok. Bizim bütün dükkanlarımız franchising. Yani bizler isim hakkı alıyorlar. İşletiyorlar dükkanları. Biz onların e, kahve tedariklerini sağlıyoruz. Ürün tedariklerini sağlıyoruz. Denetliyoruz. Eğitimler veriyoruz vesaire. Ya dünyada hala öyle İbrahim Yerli. Yani bugün Almanya'da kimse bir restorana gidip yemek yerken hesabına gelecek diye düşünmüyordur. Amerika'da düşünmüyordur. Bırak onları. Bulgaristan'da düşünmüyordur. Ama maalesef biz artık bunu düşünüyoruz. Yani dört kişilik bir ailenin bir restorana gidip e, yemek yemesi üç bin dört bin lira. Bu asgari ücretin yüzde kaçı yapıyor? yüzde on beş, yüzde yirmisi bir yemek. Ee, yani köfteci Cihat konusunda dört yüz elli liraya adam köfte, ayran, tatlı vesaire vesaire veriyor. Yani ucuza bile veriyor inan bana. Niye fok balığı gibi konuşuyorsunuz? Düzgünce konuşabilirsiniz. Mehmet Öztürk teşekkür ederim size de. Mini para para. Aydın'da beğendiğim bir yer söyler misin? Hayri Usta net olarak açık ara Hayri Usta. Bir de cuma, cumartesi, pazar günü Keşkekçi Hülya abla. Muazzam dükkanlardır. Ay bu arada Bursa'da gitmiş olduğum bizim orada kokoreçte bu yaz gittim ve inanılmaz kötüydü. Bence sizin gibi iddialı iş yapanlara sunuluyor diye düşünüyorum. Açıkçası e, yan masalara da baktım. Mekan bu arada ağzına kadar doluydu. Ya bana özel bir ürün gelmedi masama. Ha, o tepsi sadece cuma günü yapılıyormuş. O gün bana özel yapıldı başka. Ama normalde kokoreçte de çok iyi. Üst düzey yani. Bilmiyorum. Ayhan abi Şırnak, Cizre, Silopi geleceksin. Öyle değil mi? İnşallah geleceğim. Hocam emin olun Almanya'da bile artık düşünüyoruz. Ham maddeler uygun olsa bile doğalgaz, işçi maliyetleri çok uçuk. Yani ben gittiğim senelerde atıyorum iki bin on altıda Amsterdam'a gittim. on yedi euroya yediğim yemeği on sekiz euroya yedim. Ama Türkiye'de o dönem on yedi lira olan kebap şu an üç yüz otuz lira, dört yüz otuz lira bandında. Maalesef böyle bir durumumuz var. Aksaray'da sadece has dönerde bulundum. Yani o da yol üzerinde gördüğüm için yemiştim. Mardin'e yakın zamanda gideceğim tekrar. Bak yine bir muazzam takipçilerimizden bir tanesi Hasan Kara, Hanon Sistem Fabrikası'ndan selamlar efendim. Kanalın sağlam destekçileridir bunlar.
Diyerek yavaş yavaş yayını kapatalım. Bir beğen tuşuna basarsanız yine çok sevineceğim arkadaşlar. Varsa sorularınız Instagram üzerinden bana D M'den atabilirsiniz. Beğenmediğim yerleri Fazlı Bey paylaştım. Başıma neler geldiğini söyleyeyim. Mesela çok e, yakında bir örnek var. Yıllar önce ben yine Karadeniz'e gelmiştim, Rize'ye. E, bir tane lokanta, adını da vereyim, Osmanlı Lokantası. Gittim. Beğenmediğimi paylaştım. Vasat bulduğumu söyledim. Hak, hakaret de yok yani, vasat buldum sadece. Bunu söyledim. Otelim basıldı. İzmir'de bir dönerciyi eleştirdim. Daha ileri var. Bu, bu sıra beklemeye gerek yok dedim. Yemediğim linç kalmadı. Antalya'da bir dönerciyi eleştirdim. Yemediğim linç kalmadı. Tehdit edildim. Polemiğe girmemeye karar verdim bundan sonra. Beğenmediklerimi siliyorum. Bugün dediğim gibi gittim. Bu şehrin en iyi, daha önceki deneyimlediğim lokantası, e, liman lokantası o seviyede değil diye paylaşmadım. Paylaşmadım. Daha iyisi var. Ona, ona yönlendiriyorum sizi. Ben size en iyisini bulmakla mükellefim. En iyisini bulmaya çalışıyorum. Lezzet anlamında. İstanbul'da küçük takipçilerle buluşuruz tabii ki. Hatta buluşalım ya. E, Ciğerci Ahmet'te ben size ciğer ısmarlayayım. Afiyet olsun Muammer Haşimoğlu. seksen bir, seksen bir ile sene boyunca dolaşıyorum. Yemek işi sorun genelde birkaç arkadaş takip ediyoruz ama inan çoğu hayal kırıklığı. Yani doğrudur ama e, ne beklediğinize bağlı açıkçası. Ben şehirdeki en iyi restoranı bulup sizlere anlatıyorum. Maalesef değiliz. Maalesef değiliz. Eleştiriyi hiç sevmiyoruz. E, ben çoğunlukla e, ay sonu geleceğim gibi planlarız onu. Ben buradan duyuruyu yaparım. on kişi seçeriz. E, Ciğerci Ahmet'le beraber bir e, ciğer yeriz hep beraber. Veya kebap veya burger. Ne istiyorsanız canı gönülden benden ısmarlayacağım. Diyerek yayını kapatalım. Dediğim gibi beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. İyi geceler diliyorum. Beni desteklediğiniz için, güler yüzünüz için sokakta karşılaştığımızda çok ama çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.